Gir içeri 60 hazır. Bas. 70'te vur.
Bize vurmadı bak.
Birini kafaya vur 45'e kadar. Vur ırk var. Vur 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 vur.
Şimdi 10 kaldı.
Kaç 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 çık gerek. Anda çaktırma. Dön şimdi 60'larla yürü oraya hazır. Bas 70'te vur. At Ferek 5'e kadar ölümüne. Of.
Çok güzel oturması lazım.
Of.
Of.
Tohum atsana. Tozunu bas. Yürü direkt. Durma kanka. Durma durma durma. 60'larla koş. Durma kanka. 60'larla koş hazır. Vur. 70 sağla vur. Sağ dibe doğru vur. At Ferek 5'e kadar. Atma Ferek 5. Gel benimle sal. Onun kim çok iyi öldü lan. Gel şimdi 60'larla hazır. Vur. 70'te vur ortaya oturt. Oturt 70'te vur.
Tamam bismillah.
O ne? At Ferek 5'e kadar. Hemen bize tek dön. Kanka kaç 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 sağına. O karşı tepe karşı tepe karşı tepe 60'lar uzat bas. 70'te vur. Öldük yüksek ihtimalle de vursan yine de.
Bastım. Ekran Görmeden bastım.
Oy çık geri. Oy. Adamsın.
Sağ taşa topluyor.
Tamam dön taşa Nova hazır. Vur. 2'yi de vur.
Birledim bak göremeyen varsa.
2'yi de vur oraya. Güzel. Dön sollu koş. 2'yi de vur. Bize mi vuruyorlar lan cidden? Oy.
Restore siler mi?
Oy. Hemen geri gelsen göre. Bas. 70'te vur sağlı. Koşu yollarına doğru vur. At Ferek 5'e kadar önüne düşür orayı. Of. Hemen bize tek dön. Hemen bize dönme sağlı kaç gel ben. Çiftli hazır. Vur 70. 3 Nova indir. 3 Nova indir. Git ikinci görev, üçüncü görev de bitecek. Vur. Vur 45'e kadar. KS'ye bak. Hiç ne oluyor ki ölmüyor. Vur artık ölsün ya. Ya. Kafana encir at TP yapılınca. TP yapılınca encir at. Nova hazır. Döndüğü gibi kafana hazır. Vur 2 Nova.
Çektim bana. Aldım o kadar.
Ölmedik lan. Vay amına koyayım. Helalsiniz lan. Helalsiniz. Z tek dönemi. Botman 60'ını uzat. Bas. 70'te vur önüne. At Ferek 5'e kadar at. Irka değiyor. Vur vur vur. Ferek 5'te vur. Lerek 5'te atsan oraya. At Lerek 5'te sonra geri gel. Bak hemen geri gel. Kır. Vur. Köşe 70 sağlı birinin kafaya. Çift dönecek yürü 70 hazır. Bas. At Ferek 5'te. Çift dönmedi ya. Lerek 5'te atsın ileri doğru. Lerek 5'te at sonra koş Encir'a. Koş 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 koş. Sağlı Encir koş gel. Gir işlerine gir işlerine. Gir işlerine. Caner sende sıkıntı yok gidiyorum. Yetiş bana. Yetiş bana. Önüme sol sağlı hazır. Meşlere vur. 70'te vur köşeye. 70'te vur köşeye. Vur vur. Ferek 5'e kadar vur. Vur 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 vur. Vur. Hemen Z-Tek dönsene. Z-Tek dön geri kaç sonra. Kaç kaç sol vuracak çık. Onga koş 60'lar uzat oraya hazır. Bas. 70'te vur Dragonların kafaya.
Bastım.
At Ferek 5'e kadar ırk kaldır kanka. Vur Ferek 5'e kadar. Lerek 5'te atsın oraya. Lerek 5'te at.
Ben sil.
Kaç kere hemen restore sil çık. Restore 70'te vur ırk kaldır.
Öleceğim ben ki.
70'te vur ırkı kaldır. 10 partiye değiyor.
Kaldırırız.
At Ferek 5'e kadar. Hemen geri gelsene Z-Staff. Vur. 2'yi de vur önüne kaldır orayı.
Devam
2'yi de vur kaldır. 2'yi de vur. Amına. Geri gel sonra çık. 3 tam önüne. Vur vur vur. Az sağlı solu her yere vur. Vur. Vur 45'e kadar vur. Vur vur vur. Vur 45'e kadar vur vur. Hemen ZT at. Hemen ZT at. Evoker. Çıkma buradan bak çıkma. Şu aradan çıkma. Z-Staff'lara kaç kere. Staffla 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 staffla. Dön staff at. Kaçma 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 gel.
Ölürler.
Gel staff at gel. Laney. Vur Z'den. Çıkma kal bak sağdaki okçuları çıkaracağım. Çaktırma. Gitme. Kal kafamda. Sağda mele geldi. Çık suyun içine gir. 70'lerle dön meleğe hazır. Vur. 60'ta vur mele.
Çok güzelsin oğlum. Vur her şeyini.
Bastım on.
Vur 45'e kadar.
Elimi düşürdü.
Vur 45'e kadar. Melkor kalk.
Bu
Oğlum İkinci mele.
Sol da geldi.
ne lan?
Açtım. Tonat. Angel'iyim. Melkor seni acil aldım. Vur çift atmış. Vur çift atmış. Vur çift atmış.
C aldım ben.
70'lerle yürü 70'ini uzat hazır. Vur. At Ferik 5'te onlar da oturdu.
Marbas tek.
Vur Ferik 5'te ileri doğru. Sonra bir ZT atsana canları bir yanında. Dvaski. Tekle sonra kaç kere. Bir aç bekle. Kanka sağ sikle sol tepeye koş 60'larını uzat vur. 70'te vur.
Bastım on.
Çok güzel 10 be. Vur 45'e kadar bizde kalsın.
Restore. Kanka silsene.
Çok güzelsiniz beyler. Geri gelsen sil restore geri gel.
Kür gelecek abi.
Hemen burada bak tam 70 vurma.
Ercan abi. Kapat.
Ya, sağına dön 70 hazır.
Bastım on.
Vur. At Ferik 5'te sağa. Irkı kaldır.
Restore siler misin?
Vur Ferik 5. Yan 45'te vur. Yan 45'te vur.
Sil restore silse kanka abi.
Yan 45.
Kaç kaç kaç. Çık çık geri dön. Hiç gerek yok. Koş ortaya. Çifle var. Çifle çifle gerek var. Koş. Çifle yürü 70'ler ortaya hazır. Vuruş Nova.
Bastım on. Bize vurdular. Yok bize vurmamışlar.
İki tane vur koş. 3'ü atma. 3'ü atma. Koş hazır. Vur. At Ferik 5'te arkasına.
On yok ama.
At Ferik 5'te arkasına.
Restore.
Sıkıntı yok. Ölecekler zaten. Hemen bize tek çevir. Hemen Zetek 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 patla Hüsam.
Devam var sol.
Şimdi sade bir yanıma gel. Acele. Hazır. Vur.
Vuramayacağız ki.
Vur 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 vur. 70'te vur. Vur sen vur sen vur. Değdiği kadar vur 45'e kadar vur. Vur 45'e kadar düşe aşağı.
Bastım on.